Granyy dört oynuyoruz. Bugün pratik oynayacağım. Oyunu bilmiyorum. İzlesek, izleyelim mi? İzleyeceğim. Biz böyle daha gideceğiz mi? Evet, güzel bir ev. Solda sağda Slendrina var. Ya bu Granny'deki ağaçların anlamı ne ya? Slendrina. Oğlum kim vurdu la? O kim? Ama o kim ya? Day one. Selamünaleyküm. Turist. Yok et. Bunları da. Ah, eski anahtar. Nosferatu beni buraya bıraktı. Evet, batarya. Açtım. Buradan mı? Buradan değil. Buraya giremeyiz. Şuradan geçeceğiz. Alınıyor mu? Plank diye. Hı, bir şey çıkmazcak. Bir şuradan gidelim. Şu duvar sembolleri çok dikkatimi çekti. Üst kat var. Üst kata şimdi geçmeyelim. Oğlum o kitap. Oğlum kitap. Oyunda çok önemli bir şey taşıyor. Hep aynı kitap var ama. Dikkat ederseniz bunlar çıkıyor mu? Hep aynı kitap var.
Selamünaleyküm. Tamam, bura Bodrum'a gidiyor herhalde. Burası neresi? Bizim bulduğumuz bura. Tamam, bu katta bir şey yok o zaman. Asıl meselemiz üst kat. Bu kitap yeri mi? Kitaplık mitaplık bir şey var o zaman. La ben ne diyorum? Açtım. Bakıyor. Üstten Granny düşüyor. Boş mu? Boş. Dolu olsa şaşarız. Doyma. Ne? Bak. Ama altın taşıyorlar la. Ellerinde elmas var. Burası bir ürkütücü değil mi? O yol hiç içimi temiz tutmuyor. Oraya gitmek aklımın ucundan bile geçmiyor. Orayı tercih etmiyorum. Ben buradan bir geri döneceğim. Yine buraya kitap açtık. Burası yoksa dümdüz bir tane oda. Son bir umut. Son bir. Bulama. Son bir umutla aşılmıyor. Belki bunların herhangi birinden bir şey çıkacak. Buradan gideceğiz mecbur. İçim bu... Buraya gitmek istemiyorum. Tamam, bura böyle kalsın.
Tamam, buraya baktık. Buradan ilerleyeceğiz mecbur. Desem burada da. Burada ben rahat gidiyorum lan. Buradan da gidiyorum. Aa, araba. Geçemiyorum. Lan. Duvarı kırıp geçeyim ya. Ama masaüstü duvarı kırıp geçeceğim. Oyunda neden yok bu mantık? Oyunda ne yapacağız başka? Diamond. Yani elmas orada. Alt kat buradan mı? Evet. Alt kata bir geri bakacağız. Bakacağız diyorum. Bakacağım. Eksik bir şey var büyük ihtimal. Selamünaleyküm. Duvarı çekiçle kırıp gitsin. Anam. Çıkıyorum. Diğer tarafa gitmek yasak. Anında geçtim. Lan, oğlum ölmedi. Tamam oldu. Bunu o üst kata açacağım. Selamünaleyküm. Kardeş. Buradan devam ediyoruz. C E. C E. Hmm.
Sen... Odaları karıştırmaya... Tamam burası. Allah. Wind up key diyor ya. Wind up key ne? Buraya gidiyorum. Ha, burada boş. Aa, burası neresi? Düştük. Selam. Oyunda benim aşağı inmek. Oyunda benim asıl amacım ne ya? Ne yapacağım ben? Buna ne lazım? PlayStation. Tamam abi, hiçbir şey yok ki benim yapabileceğim. Ne yapacağım ben? Bu ne? Eğlenmek için mi bu oyun? Shotgun. Onun için de weapon key gerekiyor. Ama oyunda saklanabileceğimiz hiçbir yer yok ki. Ben şöyle araya sıkışırsın ben. İki yandan adam gelir, ne yapacaksın? Ölüyorsun. İki yandan adam gelirse ne yapacaksın? Ölüyorsun. Oğlum tuvaletin içine bakacak hale getirdim ya. Evin etrafına dolaşacağım ben. Çok da ciddiyim. Tam çekiç ve orayı açarsak geçebiliyoruz.
Başka ne var? Ne var? Ya arkadaşlar, oyun kısacası anlamadım. Ya neyse, görüşürüz.